Bir saniye. Bu rahatsız edici uçan şey de neyin nesi?
İki arkadaşımız var şu an benim yanımda. Nereden geldiklerini bilmediğim iki tane sinek. Dolayısıyla bunları durmadan beni rahatsız edecekler diye etiketliyorum. Ve şunun da farkındayım. Bahane için etiketliyorum onları. Yani beni rahatsız edecekler ve ben bu dersi istediğim gibi veremeyeceğim bahanesinin arkasına sığınmak için bu sinek kardeşleri rahatsız ediciler olarak etiketledim. Onlar sadece olduğu gibiler. Ne yapıyorlarsa doğalarına uygun yapıyorlar. Beni <laughs> engellemekle ilgili herhangi bir dertleri yok. Benim bir derdim var. Sorumluluktan kaçmak gibi. Benim bir bahanem var. Dolayısıyla bu bahaneyi bırakıyorum ve bu dersi her türlü etiketime rağmen sinek kardeşlerimizle, bu canlılığa eşlik eden sineklerle beraber yapmaya gönüllüyüm.